Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videodaki konuğumuz Cem Zeytin Anonim Şirketi. Cem Zeytin Anonim Şirketi dokuz Eylül olarak gözüküyor. Halka arz acaba net tarih neymiş ona bakalım isterseniz. dokuz Eylül tarihinde halka arz oluyor. on altı yetmiş sekiz. üç tavan attıktan sonra olduğu gibi malı boşaltıyor gidiyor. Şimdi buradan yüklü girenler varsa, halen daha bekleyenler varsa bu süreçte muhtemelen birazcık onlar için sıkıntılı geçmiştir ki zaten halka arz fiyatını uzun bir sürede geçemediğini görüyoruz. Geçmişten günümüze kadar. Bakın şuraya baktığımızda zaten on altı buçuk seviyesi ne zamandan beri direnç olmuş burada ciddi bir şekilde. Nisan ayından ta ki Haziran ayına kadar iki aylık bir süre içerisinde burada bir blok halinde bulunmuş ki burada taşıyanlar muhtemelen burada birilerine malı teslim etmişler. Sonrasında bir geri çekilme ile beraber ne kadarlık bir geri çekilme olmuş hemen onu da söyleyelim sizlere. yüzde yirmilik geri çekilme ile iki yüz günlük hareketli ortalamamız belirledikten sonra direnç nasıl kırılıyor görüyorsunuz. Bakın pat pat iki günde tavan tavan gidiyor. Sonra hafif bir geri çekilmeyle sonra yoluna devam ediyor tekrardan ve günümüze kadar gelen geldiğimizde elli günlük hareketli ortalama şu kırmızıyla gösterdiğimiz çizgi bize destek olmaktadır. Burada malı en son parti malı toplayan şurada boşaltmış. Sonra birileri daha girmiş. Kademeli bir şekilde kaçan mal, malı kaçmış zaten ki burada zaten almış bırakmış ve burada alanlar da burada yavaş yavaş pes edip ayrılmışlar grafik üzerinde gördüğümüz gibi. Ve şu anda bize şu nokta yani kırk beş otuzlara gelen yer şöyle Fibonacci'mizi çizdiğimizde zaten cuk diye oturacaktır gördüğünüz gibi. Hatta şuraya mı? Evet, burası iyi uygun. Çizdiğimizde elli bir ve otuz altının hemen geçildi. Hatta ilk etapta gördüğünüz gibi sıfır yetmiş sekize kadar çekilerek otuz üç doksan ikilere sarkmışız. Tekrar toplamışız ve elli günlüğün üzerinde şu an kaldığımızı görüyoruz. Ancak haftalık grafiğe baktığımızda büyük resmi oluşturan paydayı incelemek istersek de bakın burada ne, muntazam bir simetrik üçgen var. Şimdi bu simetrik üçgenin ne demek oluyor? Simetrik üçgenler yukarı yönünde de hareket edebilir, aşağı yönünde de kırılabilir. Birçok kişi bunu şöyle yorumlar muhtemelen. Bur-, buraya bir bayrağın direğini diker, der ki bu bayrak flamadır. Bundan bir bu kadar daha gideriz ve burada da bir şey oluştururuz ve hedefimiz de bizim gördüğünüz gibi sıfır yetmiş sekiz seksen birlere kadar gelir. Belki şu an bir dedikodu dolaşıyordur bununla ilgili, bu yapıyla ilgili ama, e, tabii ki bu dedikodunun oluşması için öncelikle bizim tekrardan elli bir elli ikilere çıkmamız gerekiyor. Bu simetrik üçgen. Sime-, zaten simetrik üçgenin dışına çıktıktan sonra artık bundan bahsedemeyiz. Şunun gibi yapı eğer buraya gelirse heh deriz. Evet. Hisse buradan çıktı, yoluna devam ediyor ve bir bu kadar daha yol gittiğimizde yani yetmiş altı yetmiş yedilere kadar hedef gösterilebilir. Ancak şu an itibariyle bu üçgenin içerisindeyiz. Bakalım bu üçgen buradan sonra yataya mı bağlayacak? Yani yukarıda elli bir, aşağıda otuz dört seviyeler arasında yatay hareketimizi biz devam ettireceğiz. Yoksa buradan aşağı paldır küldür. Sizlere bir göster-, görsel göstermek istiyorum. Bu daha önce Samat'ta olmuştu. Bakın çıkmış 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 haftalık olarak aynen hemen zaten aynı görseli Aynı şey gibi. Bakın burada tamam, burada belki tavan tavan gitmiş. Bakın almış. Üçgen ne güzel yapmış. Birkaç kere daha gitmiş gitmiş. En son partiyi içeri alıyor. Sonra pıtır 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 uzun bir süre yatayda gidiyor. Ve bir daha da o düştüğümüz yere gelemiyoruz. Ve altı on sekizlerde şu an Samat'ta gördüğünüz gibi. Cem Zeytin'e tekrardan geri dönelim. Cem Zeytin'e de dediğim gibi şu an bu üçgen içerisindeki yapı halen daha hareketlerini sürdürmekte. Muhtemelen belki tekrardan bir kırk sekiz ve şuradaki kırk sekiz kırk dokuz direncine gelir. Oradan da aşağı düşeriz. Bakalım bundan sonra Cem Zeytin'de neler olacak? Onları hep beraber görelim. Bu Cem Zeytin'le beraber Telegram grubumuzda da mesela Cem Zeytin'in kaç lotunu olduğunu merak edenler varsa lot yazarak Cem Zeytin'in kaç lotunu olduğunu, hatta derin analiz olarak da anlık olarak Cem Zeytin hakkında analiz isteyen arkadaşlara da botumuz buradan onun için destek ve dirençlerini göstererek ufak bir analiz verebilir. Konutlarımızı büyük yazarsak zaten geliyor. Gördüğünüz gibi ne diyormuş mesela? Şu an bir konsile-, konsolidasyon içerisindeyiz. Fiyat destek direnç seviyeleri arasında yatay seyrini devam ettiriyor. Son dönemde yük-, yüksek volatiliteye yükselmiş olarak yüzde on yedi ve günlük, günlük fiyat kırk beş yirmi dört ile beraber ulaşmıştır. Bu tarz hızlı hareketler kırk beş, kırk altı ve kırk iki arasında genişler sağlaya, geçişler sağlayabilir. Zaten hemen hemen zaten bizim belirlediğimiz yerlerde de şu an bu iki aralık arasında şurada gördüğünüz gibi hareketlerimizi sürdürüyoruz gibi tavsiyeler de veriyor. Mesela Cem Zeytin'deki en son para girişi çıkışı olmuş mu? Onlara bakalım isterseniz. Cem Zeytin'de hem yüzde altmış dokuz skoruna sahip bir para girişi var. O da niye? Zaten Cuma günü kapanış artı iki nokta on bir olduğu için ona göre bir Cem Zeytin'le değerlendirmeyi de yapmış bulunuyor. Aynı zamanda diğer hisselerin de analizlerini yazarsanız gelip görebilirsiniz. Telegram grubumuzu kullanın. Şu an bu bir ücrete tabi değil açıkçası. Hatta ve hatta bakın destek direnç diyorum ben. Destek Cem Zeytin yazdığınızda da zaten Cem Zeytin'deki yakın vadedeki destek dirençleri de bizlere verecektir. Eksik yazdım. Tak diye geliyor zaten. Buradan da görebiliyorsunuz destek ve direnç seviyelerini. Cem Zeytin için şu an itibariyle söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.